Arkadaşlar hepinize tekrardan merhaba. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar 700 elmas yükledik. Şöyle hareketlerimizi falan alalım arkadaşlar. Bir de elmas yükleme etkinliği gelmişti arkadaşlar. Kutu falan veriyordu. Onun da açılımını yapacağım. Bir de belki bir eğitim modu falan girerim arkadaşlar. Ben sizi çok özledim arkadaşlar. Bundan sonra videolar aksarmayacak. Yani her gün video atmaya çalışacağım. Bakalım kaç elmas verecek arkadaşlar. 700 elmas yükledik. Instagram adresimi de takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. ff.kadir.4721 47211 arkadaşlar. Zaten açıklama kısmından da bulabilirsiniz. Bir de kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu videoya da böyle bir seri bir like gelirse gerçekten de efsane olur arkadaşlar. Dediğim bu arkadaşlar. Bir de arkadaşlar canlı yayın açmayı düşünüyorum. Sahura kadar canlı yayın açacağız arkadaşlar inşallah. Böyle bir iki saat açacağız. Umarım güzel olur arkadaşlar. Hemen şöyle bir tane açmak istiyorum arkadaşlar. 10.000 bile var ya, gerçekten de gece gece çıksa var ya çıldırırım. Video dinlemem. 100 çıktı arkadaşlar, efsane. Hadi şöyle bir tane daha. 50 çıktı. Şöyle direkt 3 bastım. Çıkmadı arkadaşlar ya. 50, 75, 50. Neyse arkadaşlar bu da bir elmastır. Yani güzel 1000 elmasımız oldu. Ama ben bu 1000 elması ellemeyeceğim arkadaşlar. Yani diğer videolara bırakacağım. Belki sizlere dağıtırım. Belki de elmas harcama videosu yaparım, bilmiyorum. Çünkü şanslı otomattaki elbiseyi gerçekten de çok beğendim. Umarım yani ona vurursam da umarım o bana çıkar ya da sihirli küpe gelir, ben alırım onu. Neyse arkadaşlar biz bir eğitim modu falan girelim de orada az oyun oynarım, sonra bitirelim oyunu. Evet arkadaşlar şu an eğitim modundayız. Hemen şöyle girdik. Bu arada arkadaşlar oynayamıyorum. Gerçekten de oyunu artık oynayamıyorum. Çünkü etkinlikler falan gelmiş mi diye bak. Eskiden artık girerdim arkadaşlar, bir 5 dakika oynardım çıkardım. Artık etkinlikler var mı yok mu diye girip çıkıyorum. Oynayamıyorum bile. Üstte adam var, bak kurnaza bak. Ama ben gideceğim onun yanına. Bak o kurnaz, ben ondan daha kurnazım. Ha şöyle yavaşça gidelim arkadaşlar. Of, güzel arkadaşlar. Güzel kafa attık. Şöyle şurada adam var.
Her zamanki gibi kastı zaten. Arkadaşlar bu arada bu videoyu saat 4'te çekiyorum. Sabah 4'te büyük ihtimalle yarın atarım. Yani yarın dediğim bugün yani arkadaşlar saat 12'de atarım. Bir de arkadaşlar bu videoları saat kaçta atmamı istiyorsunuz? Onu da yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Bir de yorumlarda arkadaşlar saat kaçta uyuduğunuzu yazın. O da önemli. Ona göre canlı yayın açacağım ya da açmayacağım arkadaşlar. Yani size göre arkadaşlar. Böyle sıkılmamanız için, benimle vakit geçirmeniz için de yorumlarınızı okurum arkadaşlar. Güzel yorumlar yapın. Bir de bu videoya güzel bir like sayısı atın arkadaşlar. Sizlere güvenerek bunu söylüyorum. Güzel bir like sayısı atın abi. Biliyorum arkadaşlar kanala video atamıyorum. Of çok güzel kafa yemedim ama ya. Kanala video atmıyorum arkadaşlar. Öldük. Zaten kitimiz de yok. Almayı unuttum arkadaşlar. Kanala fazla video atmıyorum arkadaşlar. Bunun sebebi de telefonum siyah falan düştü. Onunla uğraştım. Bir de oyuna fazla giremediğim için arkadaşlar oyunda az unutmuş olabilirim şu an. Şu an bile bot diyenler vardır aranızda. Ama arkadaşlar diğer telefonum da Allah'a emanet, yemin ediyorum var ya, şarja takıyorum, o da şarj yemiyor. Bilmiyorum. Yoksa iyi oynuyorum arkadaşlar. Diğer telefondan iyi oynuyorum. Bu telefondan daha alışmadığım için iyi oynayamıyorum. Ona rağmen arkadaşlar güzel oynuyorum. Yine de adamları alabiliyorum. Dereceleri sıfırlandı arkadaşlar. Seçkin yenilendi. Seçkin yenilendi. Rozetim 18'di ya. Seçkin eskiden yenilendiğinde direkt açıyordum ya da 50 rozetle açıyordum. Böyle küresele bile girebiliyorduk arkadaşlar. Yani şu an gerçekten de çok boşladım oyunu. Şöyle ama elmas falan yüklüyorum abi. Yani etkinliklerden falan az uzak kalmıyoruz arkadaşlar. Umarım arkadaşlar gerçekten de şanslı otomattaki elbiseyi çok beğendim arkadaşlar. Onu almayı düşünüyorum. Instagram adresimi de takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Oradan da yazın bana. Sizinle birlikte vakit geçiriyorum arkadaşlar. Zaten hep orada aktifim. Oradan çıkmıyorum tabii ki de. Bir de arkadaşlar Ramazan ayında olduğumuz için de sabaha kadar uyumuyorum. Sabah 5'te falan uyuyorum. Saat 11'de kalkıyorum. Yani bunu da neden anlattıysam artık bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Şöyle adamları falan aldık. Bir de oyunda full Türk var. Bu saatte ne yapıyorlar burada? Allah'ım yarabbim. Herkes tabii ki de sahurunu açtığı için bunu da aldık arkadaşlar. Neyse arkadaşlar videoyu burada sonlandırmak istiyorum. Umarım kendinize iyi bakarsınız arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Bay bay abi.